Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Taner Karaman'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki gelişmeleri konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Murat. Futbolda enteresan bir hafta geride kaldı. Beşiktaş'ın Pendik karşısında beklenmeyen bir 4 gollü yenilgisi. Fenerbahçe'nin evinde kazanması daha yüksek oranda oldu. Beklenen bir karşılaşmada beraberlikle sahadan ayrılması ve Galatasaray'ın galibiyet elde etmesini öngörüyorduk ama 5 gollü bir galibiyeti deplasmanda elde etmesini çok beklemiyorduk. Ve ben bu karşılaşmayı A Spor ekranlarında Okan Buruk'un matı olarak değerlendirdim. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Baştan aşağı teknik adamların mücadelesinde Okan Hoca böyle dersine çok iyi çalışırcasına, çok gerçekten de hem Trabzonspor'un eksiklerini iyi değerlendiren hem de kendi takımını çok maksimuma eriştirebilmiş bir Okan Buruk vardı ve hak edilmiş bir galibiyeti Galatasaray elde etti.
Evet yani abi Okan Buruk'un aslında Galatasaray'a geldiği günden bu yana büyük maçları çok daha farklı oynadığını, çok daha konsantre bir şekilde oynadığını çok net bir şekilde görüyoruz. Bu birincisi. İkincisi de bence Fenerbahçe'nin puan kaybı Galatasaray'ı sanki biraz daha maça kenetlemiş gibiydi. Ben öyle hissettim maçı izlerken. Maçta tabii çok farklı detay da var. Onları da böyle konuşmak istiyorum. Mesela Zaha detayı var maçta ki bence Zaha'nın da böyle Galatasaray'a da hani kendini artık gösterdiği, ispatladığı maç da oldu diyebiliriz. Çünkü son haftalarda özellikle eleştirilen bir isimdi Zaha. Biz de burada yaptığımız yayınlarda özellikle ben biraz eleştirmiştim Zaha'yı 2-3 yayındır. Ama Zaha gerçekten Trabzon deplasmanında gösterdiği performansla çok net bir şekilde bunu göstermiş oldu. Bir taraftan da Okan Buruk'un dokunuşlarında konuşmak gerekiyor ki işte Zaha dokunuşu da bunlardan biriydi. Zaha'yı forvet oynattı ki Levent Tüzemen abi hatırlarsın A Spor ekranlarında Zaha'nın forvet oynaması gerektiğini de buna benzer bir cümle kurmuştu.
Evet. Doğru doğru. Santfor'da olması lazım demiş artı futbolda.
Evet, bunu söylemişti abi. Okan Buruk da Zaha'yı forvet oynattı ve çok net bir şekilde de verimi aldı. 2 gol, 1 asistle tamamladı Zaha maçı.
Bazı satır araları, bazı notlarım var. Bunları aktaracağım ama Zaha gerçekten santfor oynadı.
Evet.
Isı haritasına bakıyoruz Zaha'nın. Bunu da yerleştiririz şimdi videonun hemen şurasına mı diyeyim Murat? Burasına bir yerine yerleştirelim.
Evet yani bir tarafına evet.
Zaha'nın ısı haritasına baktığımız zaman Zaha aslında son adamdan da ziyade kanatlara da çok gelmiş. Sanki Okan Hoca 4-2-3-1 değil de 4-2-4 gibi sahaya yayılmış bir düzen içerisindeydi. Şimdi notlarımdan bahsedeyim. Birincisi Nelson, Victor Nelsson Sanchez'e formayı vermez bu gidişle.
Evet.
Bu karşılaşmada 8 tane kritik Trabzonsporlu futbolcuların ayağından top aldı ve eğer bunu başarmamış olsaydı, bu karşılaşmada bu 8 tane top almayı yapmasaydı belki de skor 5-1'e gelmeden önce Trabzonspor 2'yi bulacaktı. Belki 3'ü bulacaktı ve Galatasaray bu kadar rahat bir şekilde hücum edemeyeceği için de oyun farklı yerlere evrilebilirdi. Nelson bu maçın bence mimarlarından bir tanesi. Kaan Ayhan 7 tane çok net yerde atak engelledi. 7 tane çok net atak engelledi. Yani bekte o sol bek performansında Kaan Ayhan'ın da mükemmel işler yaptığını söyleyelim. Kerem Demirbay'ın da 12'de 8 ikili mücadele kazanması var. O da 6 tane çok kritik noktada rakipten top çalmayı başardı. Şimdi bak, Kerem 6, Kaan 7, etti 13. 8 tane de Nelson'un var. 21 tane 3 adamın Trabzonspor atağını savuşturduğunu gördük. Bu çok kıymetliydi Murat. Torreira, bence Torreira'nın vasatın altında kaldığı maçlardan biriydi. Kerem Demirbay orayı süspanse etti, kapattı. Çünkü şimdi mücadeleden çok uzak kaldı. 9 tane uzun denemesi yaptı. Niye yaptığını çok anlamlandıramadım. Sanki daha böyle yakın oynaması iyiydi. 9 hava topunun 9 tane uzun denemesinin 8'i isabetsizdi. Burada biraz daha Trabzonsporlu oyunculara hizmet etti, istemeden de olsa. Barış Alper maçın değil, sezonun bir oyuncunun gösterebileceği en iyi 5-6 performanstan birini gösterdi. 4'te 4 dribbling denemesi, 4 tane kritik top çalma, 9 ikili mücadele kazanma, 3 tane de tehlikeli atak engellemesi yaptı. Sağ açıkta başladı, sol bekte oynadı ve hücumun da savunmanın da en iyilerinden biri olmayı başardı. Bence bu da çok kıymetliydi Murat. Yani oyun içerisinde eksi neydi? Torreira'nın çok net bir şekilde uzun oynama arzusunun yarattığı top kaybı, Abdülkadir'in sakatlığı ve öncesinde sadece 6 tane başarı pası olması ve %43 gibi kötü bir pas başarısıyla maçı tamamlamış olması. Diğer taraftan da Kerem Aktürkoğlu 2 gol attı. Ama şunu söyleyeyim, evet Kerem iyi oyuncu ama Kerem yani %48'lik bir, yani 2'de 1 neredeyse pas hatasını yapmamak gerekiyor. Yani bu arka tarafta işte Barış Alper'in oynadığında solda, arka tarafta işte Kaan Ayhan'ın ya da Kerem Demirbay'ın bu kadar fazla atak engellemek zorunda kalmasının bir sebebi de ön tarafta 2'de 1'lik %48 gibi kötü bir pas başarı yüzdesiyle oynayan Kerem Aktürkoğlu oldu.
Yani ben abi burada yüksek skor üreten oyuncuların biraz hani oyuncular için diyeyim buna göz yumulabilir diye düşünüyorum. Kerem Aktürkoğlu da bu isimlerden bir tanesi. Çok fazla riskli pas denemesi olduğu için, çok fazla gollük pas denemesi olduğu için bu kayıpları yaptığı düşüncesindeyim. Bir de şu konuya tekrar döneceğim, bu Zaha'nın merkezde oynama işi. Sen 4-2-4 dedin abi. Ben biraz daha burada Barcelona romantizmi yapacağım. 2011 Barcelona romantizmi. 4-6-0 diyebiliriz belki de burada.
Olabilir.
Oradaki o altılı blok, işte Messi, Pedro, David Villa'dan oluşan bir üçlü blok vardı.
Merkezde Messi'nin oynadığı çok hareketli bir blok. Hani Messi işte hep geriye gelip o bağlantı oyununu sergilerdi ve kenarda David Villa, Pedro biraz boşta kalırdı. Messi geri geldiği için demarke halde kalırlardı. Burada Zaha da biraz sanki o yönlerini kullandı gibi. Hem tabii oyun aklı, oyun bilgisiyle ki yıllardır Premier Lig'de oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Kerem'in de hani efektif, daha efektif olmasının sebeplerinden biri belki de oydu. Bir de tabii diğer kanatta oynayan Barış Alper'in fiziksel olarak rakiplerinin çok üstünde olması ki yine yani dün akşam biri söyledi abi, bunu tam hatırlayamıyorum ama Barış Alper gerçekten marke edilmesi çok zor bir oyuncu. Onu marke ettik derken bir bakıyorsunuz Barış Alper işte oyuncu sırtına almış devam ediyor. Kanattan bindiriyor. Çok acayip bir fiziği var gerçekten. Hani ben son yıllarda demeyeceğim. Hani ben izlediğim tarihten bu yana böyle bir Türk yerli kenar oyuncusu görmedim diyebilirim.
Muhtemelen de Galatasaray'a güzel paralar kazandıracaktır.
Evet, kesinlikle.
Avrupa Şampiyonası var. Avrupa Şampiyonası'ndaki UEFA Avrupa Ligi'nde artı olmak üzere göstereceği performanslar onu Avrupa piyasasında daha farklı yerlere taşıyacaktır. Ama tabii farklı yer derken Galatasaray'ın hedefi ne? Şimdi Galatasaray'la Şampiyonlar Ligi'ne, Galatasaray şampiyon olur, Şampiyonlar Ligi'ne gidecek durumda olursa Kaan Ayhan'ın bu oyununu Şampiyonlar Ligi gruplarında şimdi arzu nedir?
Evet.
Şimdi Galatasaray'dan ayrıldın. Barış Alper'sin. Mükemmel gidiyorsun. Çok da güzel bir teklif geldi. Neyi arzularsın? Parayı arzularsın. Eğer arzun paraysa Galatasaray'ın daha alt seviyesinde bir takıma gidersin.
Evet.
Daha üst seviyede bir takıma gideceksen Şampiyonlar Ligi gruplarında yer almak için gidersin. Zaten Galatasaray Şampiyonlar Ligi gruplarında yer alacaksa eğer Barış Alper muhtemelen önümüzdeki yılda Galatasaray'da geçirir ama gerçekten de çok büyük teklifler alacağı kanısındayım. Zaha'nın da 4-6-0, evet burada şeyi incelemek lazım. Kerem Demirbay ile Torreira nerede konumlandı, ne yaptılar?
Evet. Bir de Mertens var abi, onu da eklemek gerekiyor.
Bir de Mertens var. Evet, Mertens hiç bahsetmedik Mertens'ten de. Mertens de bence idare eder bir oyunu gösterdi bu karşılaşmada.
Evet. Yani Galatasaray'ın bu zaman zaman düştüğü periyotta abi Mertens belki de o takımı ayakta tutan oyuncu oldu. Bu Trabzonspor maçına gelene kadar süreçten bahsediyorum ki işte Icardi'nin de hiç olmadığı bir süreç bu. Mertens takımı ayakta tuttu. Trabzonspor maçı da bence artık Mertens'le birlikte Zaha gibi, uzun zamandır eleştirilen Kerem Aktürkoğlu gibi, son haftalarda kıpırdansa da hani geldiği günden bu yana bir soru işareti olan Kerem Demirbay gibi oyuncuların da artık bence Galatasaray'da tamamen hani ayağa kalktığı ve işte o liderlik yürüyüşünde, o şampiyonluk yürüyüşünde o havaya girdiği maç oldu diyebilirim ben.
Katılıyorum Murat. Ve Galatasaray bu çıkışını önümüzdeki sezon, geride kalan sezonu hatırlayalım. Galatasaray de ikinci yarıda bir 14 maçlık seri yakalamıştı.
Evet.
Bu karşılaşma böyle bir serinin startı olabilir.
Geçen sezonun Başakşehir Beşiktaş virajı vardı abi Galatasaray'da. Hani bu maçları evet hoca gidebilir muhabbetinin olduğu dönem.
Doğru, doğru. Okan Hoca gidebilir deniliyordu hatta.
Bu sezon tabii öyle bir şey olmadı. Yani sonuçta şampiyon hoca devam ediyor. Başarılı da gidiyor. Ama bu maç oyun olarak da o işte Fenerbahçe'lerde hep bir işte psikolojik üstünlük tartışması dönüyor ya. Hani o anlamda da bence Galatasaray'ın tekrardan durumu eşitlediği, hatta böyle belki de bir adım öne geçtiği hafta oldu diyebiliriz.
Evet. Okan Hoca'nın açıklamaları var. Bundan da bahsedelim. Okan Buruk'tan olay sözler. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk maç sonrası oyuncularına teşekkür ederken özellikle şuna dem vurdu. Bazıları sosyal medya üstünden tırnak içerisinde algı oluşturuyor tarzında ve işte Galatasaray üstünden oyunlar oynanıyor mealinde. Hocanın da söylemleri var. Sosyal medyada gerçekten ciddi bir gruplaşma var ve burada yıllardan beri gelen paralı trollük kavramı var, beslemeler var. Bu beslenenler ne yazık ki camiaları manipüle etmeye çalışıyorlar. Bu her takımda olabiliyor ve yönetimler de bu besleme trolleri, beslenen trolleri, besledikleri, hatta zaman zaman <clears throat> oluşturdukları bu canavarlar yüzünden kendileri de zor durumda kalabiliyorlar. Bunun geçmişte de çok örneği vardır, mevcutta da vardır. Para verilir, para karşılığında o troller beslenilir ve yarın bir gün sizin muhalifiniz daha fazla para verdiği için o canavar, sizin büyüttüğünüz canavar sizin karşınızda geçmeye başlar. O yüzden yönetimlere de sesleneyim buradan. Lütfen paralı trollere iş yaptırmayın. Performansınız üstünden hakkaniyetle iyi işler yapan yöneticiler olun ki size doğru eleştirsinler. Burada Galatasaray'ın karşısında bir troll tayfası var. Fenerbahçe'nin karşısında varı kenara bırakıyorum. Ama bu ne yazık ki kulüpler tarafından yapılıyor.
Abi son olarak yayını kapatmadan önce Metin Öztürk'ün de açıklamalarına değinmek istiyorum. O da yine çok önemli, çok kritik açıklamalarda bulundu. Gerçek 5. yıldızı göreceksiniz açıklaması var ve Başkan Dursun Özbek yönetiminde inşallah 24. şampiyonluğu ve gelecek sene 25. şampiyonluğu alarak gerçek 5 yıldızı Galatasaray'ın göğsünde göreceksiniz açıklaması var. Bu da gerçekten önemli, kritik açıklamalardan bir tanesi oldu.
Evet, yani ilk kez 5. yıldız telaffuz edilmiş oldu Galatasaray'da.
Evet.
Daha önce bunu telaffuz eden yönetici ben hatırlamıyorum. 5 yıldız şu anda böyle ilk böyle gümbür gümbür ilk kez konuşuldu.
Abi bunun telaffuzuyla alakalı bundan yıllar önce yani yine Dursun Özbek dönemi olabilir. Şimdi yanlış söylemeyeyim ama Fenerbahçe 4. yıldızı takmadan biz 5. yıldızı takarız gibi bir cümle kullanıldı. Ama bu Dursun Özbek tarafından mı kullanılmıştı o ilk döneminde yoksa farklı bir yönetici başkan mı onu hatırlayamıyorum. Şimdi yanlış birini söylemeyeyim ama böyle bir sözü ben hatırlıyorum.
Hatırlayalım, bulalım onu. Çok iyiymiş.
Evet.
Yani bu böyle bir öngörüde bulunmak kıymetli bir şey. Başarırlarsa tabii ki.
Evet, çok teşekkür ediyorum abi ben değerli yorumların ve aktardığım bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Murat.
İzleyicilerimize de yine her zaman olduğu gibi teşekkür ediyoruz. Onlar da yayının başından sonuna kadar izleyerek bize destek oldular. Yayın bittikten sonra yorumlar kısmında yine kendi düşüncelerini, fikirlerini yazabilirler. Onları da biz önümüzdeki yayınlarda tekrardan konuşuyor, değerlendiriyor olacağız. Ve bu yayını beğenirlerse daha fazla Galatasaray taraftarına ulaşmamızı sağlayabilirler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.